Merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi inşaat arabası yapacağız. Hemen koduna bakalım. elli dokuz bir kodlu, yani beş yüz doksan bir kodlu inşaat arabasını yapacağız. Hadi o zaman videoya geçelim. Evet, ilk önce açalım. Bunun burada kağıdı yok. Arkadan bakarak yapacağız bunu. on liraya aldım Erol Kırtasiye'den, size de öneririm. Artık şehrimizi inşaat bir yeri yapacağız. İlk önce alıyoruz bunu. Şu tekerleklerimizi koyalım. Gördüğünüz gibi koyduk. Ondan sonra ise şundan koyuyoruz. Ve şundan şöyle tamamdır. Onun üzerine şundan koyacağız. Koyduk. Ve arkaya şundan ve şundan koyuyoruz. Onu da koyduk. Ondan sonra ise şundan koyuyoruz arkaya. Onun üstüne şundan. Gördüğünüz gibi oluyor. Hatta ben şunu çıkartayım, direkt şöyle yapayım. Şimdi şunu yapacağız. Şunu arkasına ilk önce şunu koyacağız. Ve şu tırmıklı yeri koyacağız. Ve tadım oldum. Bununla kumda oynanabilir bir şey. Ben kayıp parçalarıma inşaat yapacağım, yani evler falan yaparım öyle. Bakın. Neyse, yana ilk önce şundan koyuyorum. Ve koydum. Ondan sonra ise şundan koyacağım. Ve şundan. Hazır. iki dakikada hazır. Şöyle. Hemen size de göstereyim. Mükemmel bir şey. Gördüğünüz gibi. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bye.